Şuraya bakacağım.
Pardon.
Alaçatı'da görüşürüz. Dağıldık, kaybolduk ama otelimizi bulduk. Şöyle minik bir girişimiz var. Şurada küçük bir dolap, banyomuz, lavabomuz. Şöyle bir yatağımız var. Şöyle de bir e, şey var. Böyle. Aa, bilmiyorum bundan. <laughs> Alaçatı'da yirmi dört saate hoş geldiniz. Ben biraz çalıştım.
Şimdi rızık zamanı.
Evet, pizza yiyeceğiz.
Al ye.
Ya Rabbime şükürler olsun. Ya ben de yemek yerken çekmek istemiyorum.
Ay tam
O yüzden kapatıyorum.
içinden şükürler ederken sen de ettin.
Şimdi yiyeceğim yani.
Sena'yla sürekli senkronize bir şekilde aynı şeyleri niyet ediyoruz. Aynı şeyler ağzımızdan çıkıyor. Cinliyiz.
Bu arada söylediğimiz her şey gerçekleşiyor. Ne dilesek ne istesek oluyor. Bence çok çok güzel bir şey. Geçen sene mesela inek fotoğrafı atıp, gözlüklü bir inek fotoğrafı atıp Alaçatı'da seneye Alaçatı'da biz demiştik ve tam e, bir sene sonra, yani bir seneden bir iki ay fazla olabilir, <laughs> Alaçatı'ya geldik. Üstelik hiç planlar dahilinde Alaçatı ve İzmir planı yokken yani ben bir anda İzmir'e geldim ve bir anda Alaçatı'dayız.
Aynen. Belki çok basit gibi geliyor ama aynen.
Çok kıymetli.
Ya çünkü biz bunları söylerken bile açıkçası ben çok inanmıyordum. Hani e, tamam.
Geçen sene ben de bugün bu hayatı yaşayacağımıza inanmıyordum bu arada.
Ha, evet. Evet görüşürüz muhakkak falan diyordum ama çok uzak bir ihtimal gibi geliyordu.
Alaçatı'da yirmi dört saat.
Alaçatı'da yirmi dört saat başlasın. Başlasın da diyecektim.
<laughs> Sen benim yerime söyledin. Bir hayalimizi gerçekleştirdik. Kız kıza tatildeyiz ve Alaçatı'dayız.
Yani aylardan Ekim olsun. <laughs>
Tatil ucuza gelsin diye Ekim ayında tatil yaptık. Umarım hayatındaki tek ayı jelibon ayısı olur.
Kendim için aynı şeyi söyleyemiyorum.
Senin için söylemiştim ben aslında bunu. <laughs> Benim hayatımda ayı yok çünkü.
Ben kendime söz veremiyorum. Çünkü ben hayvansever bir insanım.
Ben de hayvan severim ama kedi köpek seviyorum.
Ben biraz davar da seviyorum.
Biliyorum.
Yok mu senin?
Neyse, sen saçını düzleştirirken ben makyaj yapayım birazcık. Şurada oturayım. Ayna yok. Aa, benim aynam yok.
Özür dilerim aynayı aldığım için.
<laughs> Ayna yok.
YouTube'a gir. Şu an nereden açıyorsun? Nereden açıyorsun? Cevap ver. Nereden açıyorsun?
Spotify. Dur, adını hatırlamaya çalışıyorum. Söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyleme, söyleme.
Ya! Şey, bundan söylersen var ya.
Ne oldu? Söyle.
Diyecektim ki bundan dört kere git hangi şarkı denk gelecek? Oldu mu?
Bir.
iki, üç, dört yıkılıyor.
Bir şey biliyoruz kızım. Aman peşimize bir bıyıklı takılmasın var ya, onu böyle ağzına yüzüne yapıştırırım.
Bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri erkek nefretim körüklüyor. Onu burada bir döverim. Aklı olan uzak dursun. Aklı olmayan da uzak dursun zaten de.
Yani aklı olan ve yakışıklı olan benden çok uzak durmayabilir. Çünkü ben bekar bir genç kızım.
Ben evliyim arkadaşlar.
Şimdi bir <laughs> sevdiğim kadar sevilmedim. Maalesef. Bacımın asaleti.
Hayatta en korktuğum şey öneri ben yapayım.
Merak etme.
Öneri ben yapayım.
Merak etme.
<laughs>
Yedik sanki saçını. Aman. Aman.
Kanka kuaförde bile ben yapamadım.
Tamam, her şeyi bilen genç kız. Bundan sonra her şeyi sana danışarak yapıyoruz.
Hayır.
Affetmez bu arada. Hayırdır?
Aynayı yan çevirirsin, birlikte yaparız. Ne kadar düşüncesiz arkadaşlarım var.
Çekiyor mu şu an?
Evet.
Ay sıçarken de çek ya.
Kanka hazırlanırken çekmeyeceksek ne için çekiyoruz? Ben anlamıyorum.
Hiçbir şey de yapılmıyor bu kıza. Ne şaka ne bir şey. Seni çok seviyorum.
Oh.
Çıkarıp yan çevirsek kanka şurada.
Şu an görüyor musun kendini?
Evet.
Tamam.
Sen?
Görüyorum. Kanka ben zaten üç tane şey sürdüğüm için.
Biz çok makyaj yapıyoruz kardeşim. Kusurumuz çok ya.
Niye bir, bir dakika kanka.
Hiç sorun değil.
Görmüyorum. Şuncacık ya, şu kadarcık yerden görmüyorum ya. Allah benim belam.
Ya! Ne bakıyorsun ya?
Ya Allah Allah.
Aynadan bana bakıp duruyor ya.
Bakamaz mıyım güzelliğine bakıyorum.
Rahatladın mı annem? Rahatladın mı annem?
Güzelliğine bakıyorum ama gerizekalı.
Senin güzelliğin salak.
Mekanların kapanmayacağını düşünerek birazcık yavaş hareket etmiş olabiliriz. Nasıl oldu? Ay çok güzel olduk bu arada zırhın arkadaşlar.
Aşırı güzel olduk ya.
Yani.
Yani o kadar güzel olduk ki şurada olduk. Toplayacağız. Pis kızlar değiliz de yani. Acelemiz var.
Aynen. Alaçatı yansın.
Cheers. Bu mekanlar falan kapanmış olabilir mi?
Kafe kahvaltı yazıyor. Yok aşkım, burası otel olduğu için yani.
İnşallah öyledir.
<laughs> Bence
Sokaklar da epeyce karanlık. Bence herkes şu an akıyor ve akmakta.
bilir.
Biz de şimdi akacağız.
Biz de akmaya gidiyoruz. Seda'nın dediğine göre e, şu anda çarşısındayız ve hiçbir şey yok.
Hayatım kebapçı var. Daha ne olsun? A yüz bir var.
Doğru diyorsun. Evet. E, e,
Arif'in yeri. Keşfe devam.
bir şey yok.
Yani Alaçatı'nın bu kadar yaşlanmış olmasını kabullenemiyorum.
Evet. üç saattir yürüyoruz Seda diyor ki hala gelmedik.
Muhallebi yer misiniz Feriha Hanım? Teşekkürler.
Perihan'ım.
Perihan'ın muhallebi sevmiyorsunuz galiba. Gel şurada bir oralet içelim sonra <laughs> durak.
<laughs> Arkadaşımın üç saat yürütüp kanka çok eğleneceğiz daha ya diye getirdiği yere bak.
Kanka daha gelmedik. Bak sana bu kamerayı bak sana bu kamerayı tekrar aç.
Hala diyor ki daha gelmedi. Kanka çarşıda mıyız şu an?
Sana bu kamerayı tekrar açtıracağım ve diyeceksin ki abi hayat buradaymış.
Alınmıyor. Nasıl alacağız onu?
Gel pis pis pis.
Hala bir yer bulamadık.
Böyle. Kanka daha gelmedik o yerlere.
Kapalı yani, yiyecek içecek yerleri bile kapalı.
Sosyal pim bitti.
<laughs> Normal sabahtan beri yürüyoruz ve açık olan hiçbir yer yok. Ee, Seda biraz şarj olacak. Biz biraz pis bir eğlence istiyorduk. Ve şu anda o pis bir eğlenceyi elde edemedik. Ama yine de kafa dinlemek için bu aylarda okey olabilir bu arada. Takacaksın koluna manitana, yürüyüş yapacaksın sadece. Ama bilin bakalım kimin manitası yok.
Tekrar çeker misin? Bir? Bana döndür kamerayı. Yalnızlık, yalnızlık güzel kadınların lüks tercihidir. Diyenlere inanmayın. Kolpa. Kolpa yani. Hayatım. Tercih merci yok. Adam yok. Nasıl saklamanın dünya.
Aradan kaç dakika geçti bilmiyorum ama hala ve hala yürüyoruz. <laughs> Ve hala bir tane bile mekana gelemedik.
Bulduk gibi ama.
Yani bu Alaçatı'nın konumunu yazdık.
Bulduk.
Burada eğlenceli mekanlar varmış. Öyle söyledi bize tekelci bir abi. Şu fotoğrafı bir saniye hemen bakmam lazım. Görev tamamlandı. Ansızın böyle fotoğraf ataklarımız, <laughs> like ataklarımız, dans ataklarımız.
Bu arada ee, gerçekten şunu kimse unutmasın ve unutturmaya da çalışmasın. Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ündür ve öyle kalacak.
Kafa dinlemeye geldik sonuçta. O yüzden çok wow, ay çok kötü falan olmadık. Tabii yine bir cıstak cıstak mekanı bulsak olurdu. Yine de Antalya dünyanın en güzel şehridir, haberiniz olsun.
Ya.
Hiçliğe doğru gidiyoruz şu anda. Gerçek bir hiçlik.
Çok özür dileyerek. Bir şey sorabilir miyim acaba? Biz böyle mekanlarda bir yer arıyoruz ama.
Burası değil. Taksi durağından sol yapın.
Taksi durağından sol.
Sol yapacağız. Ee, sözün özü şu ki her şey çok güzel olacak ve Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ündür.
Taksi durağından sola döndük ve bütün mekanlar yine kapalı.
Ama yani ben şu algıyı, bak şu algıyı anlamıyorum. Kış gelince niye eğlenmeyi bırakıyoruz?
İşte Antalya eğlenmeyi bırakmıyor. O yüzden Antalya'ya gelmeliydin.
Tamam, geleceğim.
Tamam. Koklaya koklaya oynak bir mekan bulmaya çalışıyoruz ama herkes oturuyor ve herkes rakı içiyor. Yani hani hiç böyle oynayan, gezen, tozan yok ve çıkmaz sokağa girdik. Kanka nereye gidiyorsun? Burada bir mekanın girişi yok, şurası. Kendilerine çalıyorlar onlar da herhalde. Dur bir girelim de sarılı. Antalya'm gözünü seveyim Antalya'mın ya.
Kız sus! Şu müziğin geldiği yeri arıyorum.
Buradan mı giriliyor?
Tam senlik bu arada.
Şükürler olsun ya Rabbi. Yine kimse dans etmiyor.
Dünya üzerindeki en kötü mekana girdik. İçeriği çekemedim bile. O kadar kötü ki. Çok küçük. Kimse oynamıyor. Herkes ayakta sadece dikeliyor. Ve kokteyller iki bin lira. Neden?
Aynada üstümü düzeltmem gerek. Ben daha çok nasıl yerler istiyorum biliyor musun? Roman havası çalsın.
Burada öyle bir yer yok.
<laughs> Belli abi gördük ya. Çok kötü her yer.
İleride seramist var. Belki canlı müzik yapıyordur.
Antalya'da fıçıları çok güzel dediğimiz yer var ya, Hakanlarla gidip içtiğimiz orası.
Hı hı.
Ve Antalya'dan da bildiğimiz bir mekana girdik. Ve çok <laughs> eğlendik gerçekten. Ee, ne kadar...
Kah ağladık, kah güldük, kah oynadık, kah göbek attık.
Ama çok eğlenceliydi. Çok güzeldi.
Çok.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. İyi ki geldin.
Çok güzel bir gündü.
İyi ki hayatıma girdin.
Bizi bir çekiliş buluşturdu. <laughs> Instagram'da saçma sapan bir çekiliş sayesinde tanıştık ve dünyanın en iyi arkadaşlığını kurmuş olabiliriz.
Evet.
Yani birbirimizi her konuda yargılayıp... <laughs> Şans kedisi.
Selam. Ah.
<laughs>
Efendim.
Çok saçma e, anlar <laughs> yaşayıp her birinden çok mutlu oluyoruz.
Hayatı seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hayatı seviyorum derken senden bahsetmiştim. Çünkü sen benim hayatımsın.
Sohbet edeceğiz ve ardından tabii ki uyku. Yarın on iki çıkışımız görünüyor. Her şey çok güzel. Günaydın. Gece hangi kısmı çekebildiğimi hatırlamıyorum. Otelde birazcık daha devam <laughs> ederiz demiştim ama devam edemedim. Çünkü ne yazık ki biraz fazla göğüs ağrım oldu ve geçmesi için tek çare uyumaktı. O yüzden ben de uyudum. Gündüz gözüyle de Alaçatı sokaklarını bir gezeceğiz. Gece hiçbir şey yoktu. Bakalım gündüz ne var. yüzde doksan oranında hazırlandık.
Aynada kendimle barışmaya çalışıyorum.
Ama başarısız.
Kendimi zorbaladığım için Sena beni zorbalıyor. Ben de dedim ki kendimi zorbalayayım ki biraz kilo vereyim. Sonra aynada kendime biraz hasbihal ettim. Dedim ki evet kilo verebilirsin. Bunu başarabilirsin. Eğer boğazını tutarsan aç gözlü gerizekalı dedi. Elbette zayıflarsın. Ama dedim önce boğazını tut, boğazını.
Kendimizi zorbalamıyoruz. Kendimizle barıştıktan sonra zaten her şeyi başarabilecek kıvama geliyoruz. Okey?
Hadi gel barışalım hadi. Hadi. Ama biraz az ye, tamam mı? Dün de çok kötü beslenmedik sanki biz ya.
Dün ne yedik? Hiçbir şey yemedik kanka. Sabah yoğurt yedik sadece.
Ana aynen. Özür dilerim ya.
Başka bir şey
Kahvaltı hazırlayamadık evde.
yemedik. Ben istemedim ki.
Hemen annemi arıyorum şimdi.
Annem beni çok mutlu etti bir kere dün. <laughs> Sağ olsun.
Detay ver.
Ya bana patik verdi ya.
Ay evet, çok tatlı patikler ve böyle, ben o patiklerin varlığından haberim yoktu. O kedili patiği bilseydim ben alırdım.
Evet, kedili patik aldım.
Sena'yı tanımasaydım, yani bu kadar bireysellik bilmeseydim, sadece sosyal medyadan bilseydim Patik giyebileceğini <laughs> asla düşünmem.
Bu sırada gece yatak çorapları olan ben.
Yani patik giymeyi yadırgamıyorum ama hani Sena'ya konduramadım abi yani. Bu bir gerçek.
O videoyu yeni açtım.
Ne?
Videoyu yeni açtım.
Ne yapayım? Gelin.
Hayır. Güzel anılar birikti. <laughs> Hayır kanka.
Sus. Sus.
Videoyu çekemedim diye baştan başlıyorum. Bir de kilitliyor. Ay.
Zaten böyleydim. Biraz kapı yağı ve naftalin getirebilirsiniz.
Şu anda burası kullanmaya uygun bir alan değil.
Aa, çık çık.
Çünkü soğuk bu arada, ben üşüdüm.
Evet.
Buradan da artık gidiyoruz. Gündüz gözüyle de Alaçatı böyle bir yer. Şarkı söylüyor. Bu onun dilinde fotoğrafımı çek demekti. Çok tatlı ya. Aha dün dolanıp buraya gelmiştik ve burada şey yapmıştık.
Şurasıymış.
Evet. Biz buraya kırk beş dakikada geldik arkadaşlar. Otel şurada.
Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Türkiye layıktı ve layık kalacak.
Dün akşam iğrenç mekan arıyorduk. Bugün de kahvaltı mekanı arıyoruz. Ve bir tane kahvaltı mekanı yok. Neyse en azından insanlar var.
Bugün mavi rimel sürdüm bu arada.
Çorba içmeye karar verdik bu arada. Sonunda çorba içmeye geldik.
Geldik. Bence çok mantıklı bir tercih. Yani Alaçatı'ya geldik diye bu yemek zorunda değiliz. Bu algıları lütfen yıkalım.
O kadar rüzgarlı ki yani gerçekten.
Saçımız ağzımıza giriyor yani. Ya biz çok mantıklı karılarız her anlamda. Şüpheli. <laughs>
Odaya girer girmez uyudum. Üstümü değiştirdim ve
Ben sandım ki hani biraz dinlenip gelecek, yatağa girdi. Sabaha kadar aynı pozisyonda böyle. Hani belki de bayıldı, bilmiyorum.
çok şükür elhamdülillah çorbamızı içtik, karnımızı doyurduk. Tatlımsı bir şeyler yemek istiyoruz.
Çok ferah.
Şehir dışına gönderim yapıyor musunuz?
Yani göndermiyoruz şeyimizi.
Hmm.
Peki bunu nereden temin edebiliriz?
Biz kendimiz yapıyoruz.
<laughs>
Kendi imalatımızı. Bizden ancak gelip alabilirsiniz.
Hmm. Bayıldım. Hayatımda halamın yaptığı domates reçeli bir, bu damla sakız reçeli iki. Aşık oldum. Çok iyi. Ve hiçbir yerden temin edemeyeceğim için bilin bakalım kim benim için temin edecek. Kim?
Ben mi? Esnaflarla çok gereksiz sohbete giriyorum bu arada.
Sadece esnaflarla mı?
Ben dürüm yer gibi yiyorum.
Şimdi şu değirmenin oraya çıkacağız. Belediye işletmecisiymiş.
Oldukça güneşe yaklaşmaya çalışıyoruz tepelere doğru ki ısınalım.
<laughs> Biz hiç birlikte şey yapmadık değil mi? Kahve içmedik. Senin için damla sakızı kahve içeceğim.
Benim için içmeyeceksin. Damla sakızı gördüğün için içiyorsun.
Ne oldu biliyor musun?
Var meydan.
Biz o kadar çok işte bir şeyi alıp hesabı ödeyip sonra onu tüketmeye alışık olduğumuz için kahvelerin parasını ödemeden kalktık. Fotoğraf çekindik. Başka yere geldik. Adam bizim peşimizden koşturdu ve dedi ki hesabı ödemeden kalktınız.
Ay rezalet, meydan ortasında rezil olduk. Diye veremeyecek hesabımız yok da.
Ah.
O kadar para düşünüyorum. Adamı ilk gördüğümde aklıma gelen şey bir şeyimizi mi orada unuttuk deyip böyle elime koluma baktı.
Her yerde kedi var. Çok güzel. Yaklaşık kırk dakika sonra falan otobüsümüz var. Artık geri dönüş. Alaçatı çok okeydi. Alaçatı nasıl geçti? Hemen böyle kısacık bir özet.
Aşkım çok güzeldi. Tabii ki sezonda gelmediğimiz için çoğu şeyi çok tadında yaşayamadık ama okeydi yani.
Tam böyle kafa dinledik. Yani tadında yaşayamadık ama alçak bir mekan bulamadık sadece. <laughs> Aşağılık bir mekan.
Aynen. Her şeyden önce yan yanaydık.
Okey. Evet, kesinlikle her şey çok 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 okeydi.
Annem sarma yapmış. Şimdi sarma yemeye gidiyoruz.
Evet ya. Alaçatı'da yirmi dört saat, tam yirmi dört saat olmadı. on sekiz saat oldu, yok. yirmi saat oldu. Çünkü dün altı gibi falan indik.
Evet evet.
Ama yine de her şey çok güzeldi. Böyle bir şeyin altında motorlarımızı park etmiş ve şurada bir yerde oturup keyif yapıyor olabilirdik.
Bunun uğurlu rakamı ve uğurlu insanı. Bay bay.
Bir sonraki ülkelerde, şehirlerde yirmi dört saatten fazla geçirip
Çok güzel anılarımız olacak.
anılar biriktireceğiz.
Çok böyle salakça. Ama bu sefer hesabımızı ödemeyi unutmayacağız.
<laughs> Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben seni çok seviyorum.
Görürüz.
Biletimizi aldık. Alaçatı'yla işimiz bitti.
Bir daha da gelmesin.
<laughs> Belki planımız, yani Alaçatı'ya gelirsek havuzlu bir yer yaparız.
Aynen. Evet. Havuzlu bir yer ve böyle on gün falan kalmalı.
on günde sıkılırız kanka burada.
Saçmalama. Arabamız olacak, her yere gidebiliriz.
Ha aynen.
Ben bu kızı fakir düşüncelerinden kurtaramıyorum. Kurtaramıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Fakirim ama arkadaşlarım çok zengindir benim.
Biliyorum aşkım. <laughs> Ay bipolar gibi.
Ben çok korkuyorum artık bizden.
Otobüs geldi, bye.